Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi pazardan geldim arkadaşlar. Kollarım o kadar ağrıdı ki. Pazardan aldıklarımı hemen direkt masanın üstüne bu şekil bıraktım. Daha dolaba yerleştirmedim. Onları dolaba yerleştireceğim. Bu yeşillikleri ben böyle poşetle bırakmıyorum. Saklama kabının içine bırakıyorum. Bunlar şimdi böyle ıslak oluyor pazardan alınca. Bunlar dışarıda bir yarım saat, bir saat tutuyorum. Sonra büyük saklama kabının içine havlu kağıdını seriyorum. Saklama kabında saklıyorum. Pazardan aldıklarım 2 demet roka aldım arkadaşlar. 2 kilo domates aldım. 25 lira kilosu. 25 liradan 2 kilo domates ne yaptı? 50 lira. 1 kilo köy biberi aldım. Kilosu 25 lira onun da. Bir demet nane aldım. Naneyi çok seviyorum ben, tüketiyorum kahvaltıda, yemekte falan. Soğanla falan. Hem faydalı. Bunun demeti de bir demet bakın arkadaşlar, bu 10 lira. Bir demet nane 10 lira. Son kez artık daha yenmez, yaz geliyor. Havalar ısınıyor. Pırasa aldım 1,5 kilo. Son kez bir zeytinyağlısını yapacağım. Zeytinyağlısını havuçlu seviyorum. Oğlum da seviyor. Pazarda uygun olan sadece, yani ucuz olan kabak. 15 lira kilosu. 1,5 kiloda kabak aldım. Salata aldım 2 kilo. Domatesden salatayı çok tüketiyoruz. 2 kilo da salata aldım pazardan. Gelirken de markete uğradım. Salatanın fiyatları da değişiyor. 20'ye de var, 25'e de var. Salatanın şeyine göre, tazeliğine göre fiyatlar değişiyor. Gelirken de markete uğradım. Pidemi aldım. Susamlı pidemi. Bir daha çıkmam şimdi. Akşama artık yemek derdine düşeceğim. Yemek yapacağım. Ne yemek yapacağım diye de düşünüyorum. Bakalım ne yemeği yapacağım akşama. Kola aldım. Kolayı pek tüketmiyoruz biz ama bazen akşam yemeğinden sonra canım istiyor. Bir bardak canım istediği zaman içerim. Aldıklarım bunlar işte arkadaşlar. Hayat o kadar pahalanmış ki Ramazan diye her şey pahalı. Bir de şimdi bayram. İnsanlar bayram alışverişi yapıyor. Şu gördüğünüz arkadaşlar sade şu marketteki aldıklarım hariç 350 lira tuttu. Ne var burada? Hepsi ot, yeşillik.
Hayat o kadar pahalı ki. Giderken de tezgahımın üstünü temizledim. Bunları cifledim. Buraya bıraktım suyu süzülsün diye. Temizledim. Bunları makineye atmadım. Bulaşık makinem de daha dolmadı. Bunlar da dolunca akşama bulaşık makinesini çalıştıracağım. Havalarda şu an şimşek çakıyor arkadaşlar. Ha, burada da dün köye gittim. Köyden yeşillik aldım yine. Teyzeye gittim yine. Hatice teyzeye gittim. Buradan yeşillik aldım. Maydanoz. Onun bahçesinden aldım. Kıvırcık. Pazardan o yüzden kıvırcıkla şey almadım. Maydanoz. Maydanoz almadım pazardan. Kıvırcıkla maydanoz aldım. Bu da baldıran otu. Geçen videoda da yine göstermiştim size, çekmiştim. Bu otu biliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekil. Teyzenin bahçesinden aldım. Bu baldıran diyoruz. Karadeniz yöresinde çok oluyor. Bunları artık yarın yapacağım. Bayağı uğraşmak isteyecek bunlarla. Bu baldıran arkadaşlar, şöyle tutayım isterseniz bakalım. Bileniniz var mı? Bu yumurtalısı da oluyor bunun. Böyle. Kavuruyorsun güzel, sonra yumurta kırıyorsun üzerine. Havalar şu an şimşek çakıyor. Ara ara gök gürlüyor. Balkonda çamaşırlarım var. Pazara giderken asmıştım. Da tam kurumamışlar. Siyahları yıkadım sabah, astım balkona. Tam kurumamışlar daha. Sitenin önündeki ağaçlar yapraklarını büyütmeye başladı, artık yeşermeye başladı. Daha da yeşil olacak. <laughs> Üç tane de kumru bak elektrik telinde beni bekliyorlar. Geliyorlar camın kenarına. Onlara buğday veriyorum camın kenarında. Ama çamaşırlar olduğu için yaklaşmıyorlar, gelmiyorlar. Şimdi burası da yol kenarı olduğu için çok gürültü oluyor. İnşaat da var ya şurada ileride, inşaat sesi falan var. Öyle işte arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.